Evet arkadaşlar, sıradaki uygulamayla karşınızdayız. Bu uygulamada bilgisayardaki açık portları görmek için gerekli işlemleri kendi bilgisayarımıza uygulayacağız. Komut istemcisini açarak. Hemen birinci adım uyguluyoruz. Windows R tuşuyla basarak çalıştır penceresini açıyoruz ve CMD komutunu giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komut istemcisindeyiz şu an. İkinci adım bakalım. Komut istemci bilgisayardaki tüm bağlantı dinleme ve bağlantı noktaları göstermesi için netstat an komutunu giriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi listening established. Bunlar hepsi listelendi şu an. Bilgisayardaki dinleme ve bağlantı noktaları gösteren komutun çalıştırması gördüğünüz gibi. Üçüncü adıma geçelim. Bilgisayarın bağlantı kurduğu diğer bilgisayarın IP adresini görmek için netstat komutun parametresini eksi an olarak değiştiriniz diyor. Değiştirelim arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu da listelemiş olduk. Netstat komutu ile eksi n parametrenin kullanımı. Birinci numara alanda 5040 numaralı port dinleme listening durumundadır. Listening durumu dış IP adresinden gelecek bağlantı isteğinin kabul edileceği ve bağlantı kurulacağı anlamına gelmektedir. 2 numaralı alanda kurulu olan mevcut bağlantı established görünmektedir. 192 168 0 29 numaralı IP adresinin 531 14 numaralı port kullanarak dış yabancı IP adresi olan 18 205 93 223 ile o bilgisayarın 80 numaralı portu ile iletişim kurmuştur. Dördüncü adım. Bilgisayarlar açık portların tespit edebilmesi için netstat komutu ile find komutunu beraber kullanınız. Bunun için komut sistemci aşağıdaki komut satırını yazıp enter tuşuna basınız. Bilgisayarda açık olan tüm portlarını bu şekilde listeleyiniz. Listeleyelim arkadaşlar bundan. Bu komutu hemen yazıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece listening portlarını listeliyor burada. Sadece açık olan portları yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Sadece TCP portlarını gösteren bir komut dizisi netstat at'dir. Hemen bunu da deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece TCP portlarını gösteriyor burada. <clears throat> Gördüğünüz gibi hepsi iNhost. Altıncı adım. Özel portu açık olup olmadığı kontrol etmek isterseniz netstat an find port numarası komut satırını yazıyoruz. Ve örnekte sisteme ait 445 numaralı port dinleme durumunda olup yabancı adresten gelecek bağlantısını kabul edecek ve bağlantı kuracaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da. İzlediğiniz için teşekkürler.